Yani insanlara İsrail'in tanrısı denildiğinde insanlar hemen şöyle algılıyorlar. Ha demek ki bu zaten İsrail'in, demek ki İsrailler kendi kendine bir tanrı uydurmuşlar. İşte bizim tanrımız bu diyorlar. Bu da İsrail'in tanrısı oluyor. Ya tanrı, İsrail'in tanrısı başka. İşte efendim e, misal olarak konuşuyorum bunu. Almanya'nın tanrısı başka, Türkiye'nin tanrısı başka mı olur ya? E doğru söylüyorsunuz. Olmaz tabii ki. Ama böyle bir durum var. Dedik ya o dönemde, o tarihte iman doğmuş, yeni doğmuş ve iman doğduktan sonra İbrani olmuşlar. O Tanrı'ya inananlar İbrahim'in yanında oldukları için. Yakup'un yanında olanlar da olmuşlar İsrailli. Çünkü o ismi Tanrı vermiş ona. O yüzden de yani olmuşlar İsrail, gördünüz mü? Yani burada mesele nedir? Hangi insan, kimler Yakup'un inandığı Tanrı'ya inanıyor? Mesele bu. Mesele İsrail'in Tanrısı, İbrani'ne, İbranilerin Tanrısı, Musevilerin Tanrısı, Yahudalıların Tanrısı değil. Yahudilerin Tanrısı. Mesele o Tanrı'ya kim inanıyorsa, o Tanrı'yı temsil eden adam kimse onun adı kullanılıyor. Anladınız mı şimdi yani konuyu? O yüzden de şu şekilde okuduğunuzda bu kitabı birilerine şöyle göstermeyin. Bak bak bak, hani sen diyorsun ya benim Tanrım, sen kardeşim nerelisin? Örnek olarak söylüyorum, Afrikalı. Bak bakayım burada Afrikalıların Tanrısı yazıyor mu? Hiç yazmıyor. Neden? E, bu İsraillerin, kardeş bu, bu kitabın, bu Tanrı'nın seninle alakası yok ya. Sen niye böyle yani bu, bu buna inanıyorsun dedikleri zaman işte siz bunu bilmelisiniz ki o insana şu benim anlattığımı kısaca söyleyebilirsiniz. Yoksa sizin de kafanız karışır. Evet ya dersin, kitabın başından sonuna kadar ya İbranilerin tanrısı ve Yahudalıların tanrısı, İsraillerin tanrısı, Musevilerin tanrısı. E yani böyle şey olur mu dersiniz değil mi? Ya o yüzden de ben ne dedim? Az önce bir daha söylüyorum bakın. Yani bir kişi var, o Tanrı'ya inanıp o Tanrı'yı temsil eden. Tanrı onu seçmiş. Öz, kendi kendine değil bu adam. Yani özü özüne kendini şey ilan etmemiş. Tanrı bu adamı seçmiş. Çünkü neden? Tanrı bu adamı seçtiğinde o adamın zaten yaşamından bunu fark ediyorsunuz, anlıyorsunuz yani aynı benim olduğum gibi. Yani bir insanın yaşamı zaten Tanrı tarafından seçilip seçilmediğini gösterir. Gösterir yani hizmet eden adamı. Bu nedenle de birileri size çıkıp da dediğinde e bakın bu kitapta kardeşim hiçbir zaman yazmıyor ki Azerbaycan'ın tanrısı, Amerikalı'nın tanrısı, Alman'ın tanrısı yazmıyor. Bu kitapta hep yazıyor İsraillerin tanrısı, İbranilerin tanrısı, Yahudalıların tanrısı, Musevilerin tanrısı. Demek ki o zaman neymiş? Bu kitap sana değil, ilgili değilmiş dediklerinde işte ona bunu kısaca anlatabilmelisiniz. Yani demelisiniz ki Tanrı bir adamı seçiyor ve o adamın bir ismi var.
O adamı inandığı Tanrı'ya, o yani Tanrı'nın seçtiği adamı etrafında toplanan insanlara da o adamın ismiyle hitap ediliyor. O yüzden de yani burada seçim aslında Tanrı değil, insanlar yapıyor. Yani o adamın yanına kim gelirse artık o adam o, o Tanrı'nın insanı olmuş oluyor. Yani kısaca herhangi bir milletin adamı bu kitaba iman ettiğinde ne yapmış oluyor kardeşim? İşte o İsraillerin Tanrısına inanmış oluyor. Peki neden? Çünkü şundan dolayı. Peki İsrail'i kim seçmişti? Yani e, ilk birinci ismi Yakup olanı Tanrı seçmişti değil mi? Ha, bakın İshak'ın Tanrısı diye bir şey gördünüz mü? Yani neden? Çünkü burada ne oluyor? Demek ki o seçtiğine göre o zaman da ne oluyor? İsrailler oluyor. Neden? Çünkü Yakup'u seçti ve Yakup'un etrafında evet senin inandığın Tanrı'ya inanıyoruz diyen herkes İsrail halkıdır. Herkes. Çünkü burada mesele İsrail değildir. Burada mesele seçilen Tanrı'dır ve o seçilen Tanrı'nın temsil ettiği adamdır. Ve o adamın ismiyle anılır. Bu kitapta da öyle anılıyor. O yüzden de bu birinci ayeti özellikle söyledim ki şimdi burada ben bunu okuduğumda siz diyeceksiniz ki aa bak gördün mü İsraillerin Tanrısıymış yani. Bizde hiç alakası yok. İşte bunu anlaşılsın diye özel olarak bunu anlattım. Evet yani bizim e, şeyimizle alakası yoktu vaazımızla ama bunu anlatmak zorundayım. Çünkü bu çok insanlara soru olarak soruluyor. Evet birinci ayet şöyle söylüyor. Rabbin sana ne söylediğini dinle ey İsrail halkı. Bak şimdi işte. Bu kelime, bu ayetin birinci ayet daha insanları ne yapmış oluyor? Hemen sanki gördünüz mü bakın bu Tanrı sizin Tanrı değilmiş gibi oluyor. Evet bu olmasın diye bunu anlattık. Devam ediyoruz ikinci ayetten. Rab şöyle diyor. Ulusların yolunu öğrenmeyin. Gök belirtilerinden yılmayın. Bu belirtiler e, uluslara e, yılsa bile e, ulusların törelerini yararsız